Evet, şimdi amcam geldi. İşte şimdi de şeyleri almasını bekliyoruz. Şu anda gidiyoruz galiba. Şuradaki gri otobüs bizim otobüsümüz. Yalnız burada bir sürü şey var. Bir önceki videoyu izleyin mutlaka çünkü bayağı güzel şeyler, mağazalar filan gösterdim size. Otobüsteyken. Evet, bu da ben. Bekliyoruz. Anam düşüyordu. Telefon gidiyordu. Allah. Evet, babaannemle beraberiz. Şu anda halamla amcam oradalar. Sen geliyorlar mı onlar? Yok, daha gelmiyor. Tempo Kafe. Evet. Burası Atatürk mü? Atatürk Havalimanı. Havalimanı. Havalimanı değil mi orası? <laughs> Aha geldi. Amcam. Evet, Suat amcam geldi ve bir tane kolye getirdi. Burada kıyafetler var değil mi? Evet. Kıyafet, ayakkabı. He he, evet. Ya Ankara'ya gelince benim şeyliğim tuttu hani böyle. Çorumluluğum tuttu. Çorumluyum ya ben. Çekiyorum işte.
Senin de resmini çekeyim, videon.
Dur tamam. Evet, gidiyoruz. Kapatayım.
Bavulunla, bavulunla.
Dur.
Sen git. Bak abim karşıda. Video mu bu? Resim resim. Sağına soluna bak da git.
Karşıda mı?
Ha bak karşıda. Hadi.